Derler.
Aa, Ozan koş koş koş. Evimizde gizemli bir robot geziyor. Bu robot ne böyle? Her yerde
Ben yaptın kesin. Sizi kandırdım.
sen mi kandırdın? Bu robotu sen mi getirdin evimize?
Hı hı.
Ay bir de şarkı söylüyor. Duydun mu? Her yere de bakıyor ya. Acaba ne arıyor ki bu robot bizim evimizde? Hii. Aa, uzaylı olmasın sakın bu robot. He?
Uzaylı olursa korkarız.
Aa, uzaylı olursa biz korkar mıyız? Git robot git.
Evet.
Git. Git dur. Sen nereden geldin? Durur musun? Dur. Nereden geldin?
Anne.
Nereden geldin sen? Nereden? Aa, kapattın mı?
Evet.
Kapatmayı buldun mu nasıl kapatılacağını?
Merhaba dünyalı.
Aa, yeniden çalıştı bu.
Benim adım Robotto. Bildiğin robotlardan değilim. Seninle sohbet edebilirim. İstersen sana hikayeler de anlatırım. Oyun oynamayı, şarkı söylemeyi severim.
Kendi anlatırım değil.
Ve çok güzel dans ederim.
Aa, bildiğin robotlardan değilim diyor. Ben dostum diyor Ozan.
Hı?
Zararlı değilmiş. Bize zarar vermeyecekmiş. Bak ismi Robotto'ymuş. Diyor ki sohbet edelim. Sohbet edecek misin robotla?
Hı hı.
Nasıl? Ama seninle arkadaş olmak istiyormuş.
Evet. Evet. Evet.
Aa, bas bakalım başka ne yapıyor?
Batı gezegeninde Merkür neden? Batı gezegen Merkür, Venüs, Dünya, adım robot.
Aa, aa, ay tuhaf sesler çıkarıyor.
Neden bir gece oluyor, bir gündüz?
O zaman evde bir gizemli bakma be.
Neden değişiyor hava sürekli?
Aa, bak evde bir gizemli bir robot var.
Niçin kararıyor gökyüzü? Güneş neden kayboluyor geceleri?
Bu yana nereden gel?
Ama bak zarar vermiyor demek ki.
O zaman